Pelin'im aşkım, Doki Doki'nin YouTube'da 9. bölümü gizlenmiş. Neden oldu bu? Hemen size nedenini söyleyeyim. Hazır mısınız bunu duymaya hepiniz? Maillerimi size gösteremediğim için özelden okuyacağım şimdi. YouTube'dan 7 Ocak'ta bir mail geldi. Yani dün. Ve bana aynen şu mesajı gönderdi. Dedi ki yardıma mı ihtiyacınız var? Yalnız değilsiniz. Merhaba, diğer içerik üreticiler, izleyiciler ve ekibimizden oluşan YouTube topluluğu intihar etmekten ve kendine zarar vermekten bahsettiğiniz yayınınızı gördü. Sağlığınız için endişe duyduğumuzdan sizinle iletişime geçiyoruz. Birisi bu kişi intihara meyilli diye videoyu şikayet etmiş. Az buz da değil. Bayağı yüksek oranda şikayet edilmiş video. Acı verici duygularla başa çıkma yöntemi olarak intihar etme veya kendine zarar verme fikri maalesef oldukça yaygındır. Böyle bir süreçte bu duygularla başa çıkmak için biriyle konuşmanın faydası olabilir. Sıkıntılı dönemlerden geçerken destek de alabilirsiniz. Ya. Yani YouTube bana resmen hayatı sev, kendine güven <laughs> diye mesaj gönderdi. Sağ olsunlar bana burada danışma hatları da bırakmışlar. Hem uluslararası işte bu intihara destek bilmem nesi için. Tek problem şu, videoda benim kendime zarar vermemle ya da verecek olmam düşüncesiyle alakalı tek bir kelam bile yok. Yani ucundan, kıyısından, köşesinden, kıçından, hiçbir yerinden yok. Hiçbir yerinden asla bir şey yok. Ki zaten bilenler bilir. Ben tam tersi, yani bu konuyla alakalı bir şey söyleyen, eden, düşüncesini belirten insana da tam tersi, hani elimden geldiğince hani bak şöyle destek al, böyle destek al <laughs> diyen insanım. İnanılmaz. Yani o yüzden Doki Doki ile alakalı şu anda öyle bir problem var efendim. Bu kanala da sıkıntı çıkartabilir. Biz de o sebeple videoyu gizledik. Doki Doki benim YouTube'da 1 milyon izlenmenin üzerine geçen ilk YouTube videomdu. Yanlış hatırlamıyorsam en yüksek izlenen oyun videolarımdan bir tanesiydi. Ve en sevilenlerden bir tanesiydi. Hatta çoğu insan beni tanımasına çok fazlasıyla da vesile olan bir oyundur. Doki Doki Literature Club. <clears throat> Ay 1 milyon diyorum yani. Çok yüksek izlenen oyun videolarından bir tanesidir. Ama ne yazık ki dediğim gibi Kuduranlar oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok artık, ne diyelim. Ona kalırsa son 1,5-2 aydır da mesela sürekli Instagram hesabım spam yiyor mesela. Ama ben şey sevmiyorum yani, işte arkadaşlar spam yiyoruz. Haydi şimdi fotoğrafın altına yorumları bırakın. Haydi işte aratarak şunu yapın bunu yapın falan da demek istemiyorum yani. Twitter hesabımı sürekli günlük olarak şikayet eden insanlar var. Yani artık manyaklık. Gerçekten manyaklık. Kolay gelsin. Ne diyeyim, kolay gelsin. <clears throat> Onaylı hesapları kapatamıyor. Tabii canım kapatamıyorlar. İstatistik bozuyorlar. Bozsunlar. Ben de sponsorlu iş almıyorum. <laughs> Ben zaten sponsorlu iş almıyorum. Ha hiç almam. Sıkıntı yaratmaz yani şahsım adına. Benim için problem değil dediğim gibi efendim. <clears throat> Vallahi ben Twitter kullanımımı aşırı aza indirgedim. Girdiğimde de kendi kendime eğlenip çıkıyorum. Vallahi ben artık dert edinemeyeceğim. Kendime dert alamayacağım ben. Alamayacağım. Mesela bugün böyle bir beyefendinin böyle tweetini alıntıladım. Normalde çok sert şeyler yazacaktım. Oturdum hikayeleştirdim. Kendisi de bana maşallah dedi mesela. Aman aman ne şakalar ne espriler maşallah dedi. Ben de kendisine teşekkür ettim. <laughs> Ya. <clears throat> Ben de kendisine teşekkür ettim. O da dedi ki Recep İvedik'e de gülüyorlar dedi. Ben de dedim ki ay öyle mi? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Şey değil o. Kabul ettim etmedim söyleme. Akıllı danıştı bitti orada o video. <clears throat> Netflix ekrandan uzanıp o arkadaşı boğmuş <laughs> boğmuş. Ya çok ilginç insanlar var ya. Gerçekten keşke hepimiz zannettiğimiz kadar önemli olsak. Ben de mesela çok isterdim. Ben kendimi aşırı önemsiyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum kendi şahsım adına. Her sabah kalktığımda, aynaya baktığımda, yayın açtığımda, ödül aldığımda, ne bileyim listelere girdiğimde. Ama mesela ben o kadar da önemli birisi değilim. Değilim yani. Şimdi mesela Netflix niye benimle uğraşsın? Ya bir mantıken bir bunu düşünsene yani mesela neden benim bazı değerlerimi bozmaya uğraşsın mesela Netflix? Ya da atıyorum mesela televizyonda çıkan herhangi bir maskeli program neden bana satanist <laughs> ayinler yaptırsın? Ya o kadar önemli değiliz yani. Kendimizi çok önemli hissediyoruz kesinlikle her birimiz. Ama değiliz. Efendim değiliz.
Hele benim bugün muhatap olduğum şansım neyse. Hem. Neyse artık. Canlar sağ olsun. Mesela normalde o kişiyle kavga ederdim Twitter'a girip. Artık olgunlaştım, yani değiştim ve geliştim <laughs> 2022 yılından itibaren. O yüzden mesela kavga etmiyorum. Eskiden mesela birisi hakkında kötü bir şey yazardı. Ay dert ne dert ne dert ne dert ne dert. Yok, şey yapıyorum. Çok teşekkür ederim diyorum. Yani mükemmel. Böyle yaşamak harikaymış mesela. Ben bilmiyordum bunun bu kadar bana iyi geleceğini. Bana böyle bebek poposu kıvamı verdi ya bu. Yazar mıymış neymiş o cidden hiç bilmiyorum desem. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum ama Netflix'in onun üzerinde döndürdüğü oyunları artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü gün yüzüne çıkarttı. Ben bir gün kulübü bitirirken ağla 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 ağla. Ay ne ağladım ya. Şeyde de bundan yıllar önce de yine bu hem varlık vergisi hem 6-7 Eylül olaylarıyla alakalı bir film daha izlemiştim. Onda da Beren Saat oynuyordu. O zamanlar çok küçüktüm ama. Hatta şöyle söyleyeyim, bir filmi çektirmeye gitmiştim. Ya o zaman korsandı. Kimse kusura bakmasın, gidip de orijinal almıyordun yani. O korsan bizim için orijinaldi. Ben öyle olduğunu düşünüyordum. O zamanlar kafam şeye basmıyordu yani çünkü. Aa bu korsandır. İşte bu emek hırsızlığıdır'a benim aklım basmadığı için gidiyordum ben Limon Pazar'dan bilmem nereden Ankara'dan alıyordum. <clears throat> Başka bir film çektirmeye gittim. CD'ye o filmi çekmişler. Güz Sancısı. Çok teşekkür ediyorum Tarkan. Çok sağ ol. Güz Sancısı, evet. Güz Sancısı'nı çekmişler. Ben de onu izlemişim. Onda da çok ağlayıp çok üzülmüştüm. <clears throat> Beren Saat oynayacakmış, istememiş. Temizlikçi rolünü oynayamamış. Saçmalama. Şaka değil mi bu? Sanmam. Her şey oynuyor ya o. Nedenmiş? Zannetmiyorum. Öyle her duyduğunuza çok inanmayın. Her duyduğunuza geçen gün de mesela şey dedi. Ben dedi Bihter Ziyagil değilim dedi. <laughs> Hepimiz biliyoruz senin Bihter Ziyagil olduğunu. Boş yere bize yalan söyleme. Bize yalan atamazsın. Biz senin Bihter Ziyagil olduğunu hepimiz biliyoruz bir kere. Musab Efendi.